Plat eloda 0 kill alsanız ne olur? <laughs> Neler olmaz ki. Aa!
Oğlum bu nasıl iş? Düzgün oynasanıza.
Ya senin şimdi şu ananı sikerim amına kodumun çulsuzu.
Ya oğlum amına koyarım seni, orospunun çocuğu, konuşma lan. Başı başlama sikim
Amına kodumun
2 dakikada ne
hep ananızı
salak.
yaşadım biliyor.
bacınızı Burada burada burada. Aa! Çık!
Toplar A'da amına koyayım.
Allah için çık.
Allah belanı versin Reyna.
Ya Reyna bu çocuğu Reyna almak yerine gidip bir Sage al.
Bas bas. <laughs> Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Aylar sonra tekrardan beraberiz lan. Lan dedim benim bir YouTube kanalım var ama.
Karşılaşma bulundu.
Geçen birisi Instagram'a amına koyayım, konuşmayı unuttum. Geçen birisi Instagram'da yazmış bana. Abi sen nerelisin? Sana ne amına koyayım, nereliyim? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu Türk sunucusu değil mi?
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın?
Bak. Plat Elo'da bile troll var bak. Gerçi her Elo'da troll vardı. Bu çocuğu seni. İsmi neymiş? Irmağı çok özledim. Sanki o ırmağı var ya, o ırmağı böyle.
Benle.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Beyler yanlış anlamayın. Kimsenin karısına bacısına laf atacak adam değilim ama bunun gibi çocuklarını var ya böyle. Takıma kendimizi sevdirdik. Bakalım 0 kill alınca ulan amına koyayım. Bakalım tepkileri nasıl olacak? Çok merak ediyorum ya. Anakonda taktiği amına koyayım. Oğlum silahım da felaketmiş ama ha. Uğurluğa baksana. Geldim baba, geldim. Geliyorum. Baba çekil. Çekil, sıkma. Sıkma. Oğlum takım iyi oynuyor ama. O Gekko'yu bana bırak. Bana bırakın lan Gekko'yu. Neredesin lan? Sikerim onu. Neredesin lan? Amına koyduğumun çocuğu. Neredesin? Sek. Sek. Ananı Aa, elimi vurdum. Aa, elim. Aa. Aa! Gerçi bu benim yan hesap arkadaşlar. Kulağım da kaşındı. <laughs> Bu bilgiyi niye veriyorum ben ama?
A var.
Geliyorum baba. Neredesiniz lan? Aha. Ya istesen tak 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 indireceğim de işte 0 kill almamız gerekiyor.
Dönüyorlar.
Orospu'nun çocuğu, sesini kapat ananı bacını. Ve görmüş olduğunuz üzere abiniz 0 kill. Şu an ilk el olduğu için, ilk eller böyle olduğu için takımdan tek bir tepki gelmez. Ama sonlara doğru işler ciddiye binince benim belamı böyle lak lak lak. Bu arada gençler şu anda ekranda çıkan Instagram adresinden beni takip ederek siz de bana değişik değişik sorular sorup benim sinirimi bozabilirsiniz. Geçen birisi yazmış, abi tavanda örümcek var ne yapmalıyım? O da örümceği götüne. Lan bana ne, bana niye böyle bir şey yazıyorsun sen amına? Beyler ırmağa basmayan var mı ya?
Ben basıyorum her gün.
Ben de sıradayım ha.
Ama ben sıramı bekleme beni.
Ha, ikili mi diyorsun? Allah Allah.
Ne diyorsunuz lan şaklabanlar?
Geldim. Baba geldi. İzleyin babanızı. Baba geliyor. Ha. Ah. Ses çıkarma. Bak dikkatimi dağıtma. Bak dikkatimi dağıtma. Space'e bastım. Ananı. Aa!
Oğlum bu nasıl iş? Düzgün oynasanıza.
Başladı. Üçüncü elden başladı. Dur bakalım bu sefer de bir sona kalayım. Oğlum Jet iyi oynuyor ama ha. Hakkını veriyor ha.
Orospu çocuğu bir sus amına. O ırmağı var ya, o ırmağı böyle.
Sesini kapat. Önünde adam.
Ya sesini kapatıyordum. A**ına kodumun çocuğu Reyna'sı. Buradan bir drone salalım. Baba drone adam. Bir saniye. Yani bu tarz şeyler olabilir yani oyunlarda. Bu tarz şeyler <laughs> olabilir. Bu oyunda bu arada hitbox sorunu da var gençler. Hitbox ne diyecek olursanız gençler. Karakter amına koyayım. Kafasına sıkıyorum, mermi kafasına gitmesini sağlayan bir karakter prototipi var ya. Ben ne anlatıyorum ama. Ya çık ananı sülaleni s**tim sen şimdi ha. Kaç sikten. Sofa kill atasını Ne diyorsun oğlum sen lan? Alo Reyna. O ırmağı var ya, o ırmağı. O ırmağı. Konuş konuş. Konuşma lan. Koyarım sen lan. Ne konuşuyorsun lan bana? Oğlum takım oynuyor lan. Ama bana laf sallayacaklar. Eminim yani. Bak şimdi bak geliyorum. Bak bak mide çıkacağım. Hoba! Gördün mü taktiği? Bunu taktiği kimseye söylemem ha. Sik onu. Buldum onu. Sik sık sık sik. Ne yapıyorsan yap hadi amına. Ah ah! Sova şerefi büyük kalkan alırsan tabi çekemezsin. Gene gelmiyor ki. Dur dur dur, ölme. Ölme, geldim, abin geldi. Abin geldi o bu çocuğu. Şuradan bir helikopter atalım bakalım. Şöyle bir zikzak bir trigonometri hesabı yaparsak. Üf! Ne gitti be? Ah! Arka! Ah! Ben kime 39 vurmuşum lan? Reyna'ya nasıl 39 vurdum lan? Ben Reyna'ya sıkmadım ki amına. A**ına kodum, her A'da da B'de de var a**ına koyayım ya. Bekle geliyorum sessizce. Sessizce geliyorum. Geliyorum sessizce. <laughs> Dur oğlum, oyun oynuyoruz. Ne yapıyorum ben amına? Geldim. Oyala! Oyala! Geldim. Ah! Ah! Sova mute aç. Özür dileyeceğim.
Senin o ananı bacını gibi orospu.
Ya hani ben biliyordum. Orospu çocuğu kapı karışma lan.
Kanka kimseyi toksiklemek istemiyorum Mustafa sıfırına kanka.
Kuzen yani gerek yok. Oyun oynuyoruz yani. Hiç gerek yok. Ama beni toksiklesen başına geleceklerden haberdar değilsin dostum. O yüzden güzel güzel oyunumuzu oynayalım. Tamam Klop.
Seni toksikledim mi?
Toksikledin demiyorum. Güzel güzel oynayalım diyorum. Ben de kötü bir gün geçiriyorum belki.
E ben
Abinizi gördünüz mü? Tatlı dil orospuyu deliğinden çıkartır. Öyle miydi lan o söz? Geldim. Geldim. Abiniz geldi. Bak çekil, helikopteri saldım. Helikopter. Ananı sik. Orada ana kodumun çocukları orada. Ananızı bacınızı s**eyim hepinizin. Oynamayın lan bu oyunu. Ben de sileceğim bu arada. Neredesin lan? Neredesiniz lan? Geldim. Ah. Ah! <laughs> Ne kadar hızlı bitti amına koyayım. Dünyanın en kısa süren ranked maçı. Attım, oku attım, helikopter atıyorum, bekle. Helikopter geldi. Çekil helikopterin önünden. Çekil helikopter. Helikopter, helikopter, helikopter. Oğlum nasıl oyun bu amına? Raise şov yap. QQ şov yap. Allah Allah. Allah Allah. Ya var ya bu nasıl bir oyun amına? Koltuk altım kaşındı ya. Ben niye böyle bir bilgi veriyorum ama? Ama özledim ha. Harbi sizi de özledim. Kamera karşısına çıkmayı da özledim. Mikrofonda böyle milletin anasına bacısına sövmeyi de özledim. Gerçekten yani bunlar hep özlenebilecek şeyler dostum. Duygu sömürüsü yapmıyorum. Bana sövmeyin. Birebir sohbete gelin.
Şu duvarı nasıl çektin bunun evladı? <laughs> 0-11 oğlum, bu ne? Yaz sıcağında kavruluyoruz ya. Niye kışın sıcağı da mı var am? Biraz chat'i kışkırtalım, adam olun lan. Çakallar. <laughs> Çakallar. Çakallar. <laughs> Saf yetenek sova. Fake daha. <laughs> Bak gördün bak, önümdeler bak. Bak gördün mü, önümdeler bak, sıkardım ama ya al lan. <laughs> Oha. Beyler harbi iyi oynuyorsunuz ha.
Sen mi diyorsun bunu bize?
Kötü bir şey mi dedim dostum? İyi oynuyorsun dedim. Ayar etme beni.
Dalga geçer gibi söylüyorsun yani.
Niye dalga geçeyim oğlum? 12, 11, 23, 15 kötü bir şey mi amına? Çık, şimşek atıyorum. Hoppa! Gördün mü baba? Haydi gidelim giren, haydi gidelim giren, haydi gidelim
Gösterme gösterme.
Sonra bir sıkmayı denesin.
darinden. Hahaha. Sobaya böyle götürüyordur ya oğlum. Şimşek attım. Bir tane daha attım. Oho, dibimde lavuk. Kanki yardım etsene. Çık çık. Ananı s**erim Odin çekme işi. Ya da yok lan, ben öyle gay bir insan değilim, anladın mı? 0 kill de alsam beni o Odin'i çekenin bacısını FF. FF. <laughs> Baba geliyorum. Bak.
Bir sağda.
Şeyi de çektim, ultimi de çektim. Ananı s**. İlk kilim lan. Lan ilk kilim. <laughs> İlk kilim al. <laughs> Gekko. Gekko yapma Gekko. Oğlum ben nasıl vurdum lan onu? Bak ben size ne dedim? 0 kill almak çok daha zor bir şey. Hele iyi oynayan bir adam için. Yani Clove toksiklemeye gerek yok koyayım ya.
Seni var. Sen bir daha maçıma gelme.
Özellikle de senin maçına geleceğim, tamam.
Tamam kanka. Hesap değiştiriyorum.
Tamam kanka deme.
Oyun değiştiriyorum.
Kanka deme.
Oğlum mu diyeyim ne diyeyim?
Babam diyeceksin. Saygı duyacaksın.
Oy. Sen bir şeyler biliyorsun gibi.
Saygı duyacaksın. Yani tabi lan. Adamlar haklı bu arada gençler sövmekle. Ben olsam ben daha çok sövüyorum da işte bu role girince çok eğlenceli oluyor. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur bu arada. Harbiden ben çok eğleniyorum lan. Öyle de gülme ha. Hop. Hop bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bak kafaya geldi, gitmedi, gördün mü? Ah ah ah. Alttan geldi. Alttan Odin çekti. Hayırdır sen ya. Ben çekmedim. Bak adamlık yaptım. Odin çekmedim ama siz harbiden <laughs> oğlum bu maç nasıl bir maçtı lan böyle? Bu nasıl bir maçtı oğlum? Bu sefer entry kitleyeceğim. Özellikle Reyna'yı kitleyeceğim. Bu arada gençler tekrar tekrar söylüyorum ama aranızdan hala yapmayan anasını gençler var. Aşağıdan o kırmızı butona basıp abone olursanız ve aşağıdan ki herhangi bir yorumunuzu bırakırsanız gençler beni çok mutlu edersiniz ki gerçekten de okuyorum ben o yorumları. Ayrıca şu anda altlarda bir yerlerde, şurada bir yerlerde, dur şöyle çıkayım. Şurada bir yerlerde bir adres çıkacak. Benim Instagram adresim. Oradan da bir takip edersen brom benim, böyle birebir konuşuruz. Bazen oyun oynarız. Ya ne istersen onu yaparız. Bazen sana nude mutu falan. Oğlum Reyna'yı istorok attım da bileğim olduğu için istorok attım. Oynayacağım yani.
Oynamazsanız ağır söverim. Valla bak önceki maç 34 vurdum Claw'la. İki tane Jett'le Reyna vardı. İkisi de Prey'di. Diklerim valla vuramadılar ya. Maç kaybettik.
Kanka ben numuneyim, vurmayacağım ben.
Ben de vurmayacağım, numuneyim.
Sana ben numune olma hakkı tanımadım.
Sen konuşma.
Biraz daha konuşursan ayağımı ağzına sokacağım.
Gaganı kapat bak. O gagayı kapat.
Reyna seninle tartışmayacağım.
Tartışacak seviyede değilsin zaten, tamam, beni germe.
Ya senin şimdi şu ananı sikerim, amına kodumun çulsuzu.
Ya oğlum amına koyarım senin orospunun çocuğu, konuşma lan. Amına koyarım lan senin.
Anan sabah sevişmek istiyor. Anasını avradını sabah anasını.
Maçı başlamaz gibi etme, ananızı bacınızı s**eyim. Amına kodumun çocuklara.
Sabah sabah.
Amına koyarım lan sizi.
Konuşma lan a**ına kodumun evladı.
Bu ne orospu evladı?
Senin de hadi gel şapkanı gel. <laughs> Ne oldu 2 dakika daha amına?
Ghost yok da klasik skin olan var mı ya?
Ben sana o çeneni kapatmanı söylemedim mi?
Reyna beni triggerlayamam kanka, ben fotosentezle doğdum.
Ben de protein amına.
Yok ben direkt öyle doğdum.
B boş ya, A'dalar a**ına koyayım.
Anandalar orospu çocuğu seni.
Bu çocuğu bir kes yeter ya. A**ına kodumun çingenesi.
Sensin çingene.
Senin o memleketini yakarım ha.
İzliyoruz Reyna.
Sus la it.
Hadi hadi Reyna hadi hadi. 1v3 hadi.
Sus la.
Hadi.
Bunlara B giriyor, adamlar B giriyor, adamlar B giriyor.
Ah, kuruyor Reyna, kuruyor kuruyor kuruyor.
Ama gelme bak, hiç heyecanlanıyorum, yapma.
Kuruyor la kuruyor la kuruyor.
Yapma bu çocuğu yapma.
Süre bitiyor süre bitiyor.
Elim ayağım titriyor çocuğu, sus.
Geldi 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 geldi.
Ananı s**eyim. Oo bak burada.
O bombayı atma sen evladım.
Oha!
Adamlar adamına koyuyor.
Oğlum onu nasıl vurdum ben? Aa!
Belki burada olacaklardı.
Aa! Ya 0 kill almak çok zor bir şey ya.
Reyna'nın
Benim gibi bir oyuncu. Bak geldim. Sık. Kapıyı indirdi orospu. Çekil çekil çekil.
Nasıl ki yavaşlasın ama.
Baba çık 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 çık.
adamların vandalı düştü ha.
Orospu çocuğu çık. Ananı. Arkadaşlar lütfen küfür etmeyin, yakışmıyor.
Tamam.
Evet hiç yakmıyor. Hem de Reyna'ya hiç yakmıyor.
Bir daha küfür edeni
Travmam var.
Adamsın reis, seviyorum seni.
Sen de sen de.
Tamam konuşma, ananı s**erim şimdi senin orospu çocuğu seni, konuşma amına kodumun çocuğu.
Ben de ananı sikerim orası seni.
Burada burada burada. Aa, çık.
Toplar ağda amına koyayım.
Allah için çık.
Reyna ahraz mısın?
Bir dakika bir dakika. Plan yap, trigonometri.
Heaven altı la, Heaven altı la.
Plan yap, bir dakika sus. Plan yap, plan yap, plan yap, plan. Ne
Hep
Belanı versin
yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim?
senin o.
Aa! Adamsın lan reis, harbiden ha.
Eyvallah, eyvallah.
Bunu benden başkası söylemez, emin ol.
Adamsın lan reis.
<laughs>
<laughs>
Ha, sus lan it.
Beyler bu takımla kazanma ihtimalimiz sıfır bak.
Mermi kalmadı.
Ne şeyi kıramadım.
Silah burada.
Eyvallah.
Orada eğiminde bak.
<laughs>
Ya silahımı verdim
Heaven altı.
Koyayım.
a**ına kodumun çocuğu, ölmesene ya. Ya ananı.
Silahı ver ölmesene.
Çekti çekti. Aa kurtar.
Aa.
Onu çocuğu kurtar, sıksana. Sık a**ına koyayım, kurtar a**ına kodumun çocuğu.
Şerefle seni nasıl kurdu? Ananı
Sıksana lan. Sık oğlum sık. Ya ananızı bacınızı.
Reyna sen en son şey demiyor muydun? Benim elim var kolum var vuracağım diyordun. Nerede oğlum senin elin kolun?
<laughs> Adam aktı amına.
Aa yandım.
Oo.
Yandım ananı s**.
Olur. Hadi Reyna. Önünde solda.
Evet al oyna koyayım. Reyna Phantom'um var.
Sağ, aa, tara tara tara. Lan Phantom'u var la. Oğlum Phantom'u var
Reyna Phantom'um var.
Ah.
Reyna.
Phantom'um var, bire bas.
<laughs> Neye basayım?
Reyna geldi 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 geldi. Reyna Reyna.
Öncelikle sakin ol.
Reyna ölüyor ölüyor ölüyor.
Ananı s**erim, bir dakika.
<laughs> Reyna ölüyor Reyna.
Sağın geldi bir de.
Öldü lan.
Allah senin belanı.
Kanka senin <laughs> elin kolun kayıştı galiba. Ya Reyna. Bu çocuğu Reyna almak yerine gidip bir Sage alsın. En azından duvar muvar atardın ya.
Susana la. Sus la it. O hepsi orada, hepsi orada. Basın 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 kulol bas. Basın.
<laughs>
<laughs> Dur dur bekle. Aa aa önümde.
Ateş et ateş ateş.
Nasıl vurdun? Nasıl vurdun? İkinci kill oldu, Allah belası. Geldi. Geldi sağda. Ah geldi önümde.
Valorant.
Sol sol geldi geldi.
Valorant böyle oynanır.
Geldi. Geldi geldi. Bak geldi geldi önümde. Geldi sağda, yukarıda yukarıda. Aa. <laughs>
Kız ananı sikeceğim bak. Piç evladı. Bunu doğru. Öyle saf piç.
Karşı Reyna'ya bir bakın. Bir de bizim o çocuğuna bakın.
Oğlum harbi nasıl vuruyorum ben ya? Baba yürüyorum yürüyorum. Ya yardım gel,
Reyna.
Ananı
yardım yardım. O çocuğu nereden gittiniz?
Reyna'ya bak en arkadan geliyor.
Panik etme, panik etme ya.
<laughs>
Jet kör atacağım, girsene içeri.
Yanlış yere attım amına. Girdi girdi kanka, gel gel, girdi vallahi girdi. Aa!
Allah belanı versin Reyna.
Kanka adam benim elim kolum var. Ben adam vuracağım dedi. 2-9 oynuyor ya.
Sussana da.
Ya senin ananı s**eyim, Bilgecan de dediği isim olur.
Sussana çocuğu, sus sus sus.
Orospu evladı seni.
Alo.
Reyna o ayakkabılar ne lan öyle?
<laughs> Bot giymiş bu havada orası çocuğu.
Şu çocuğu o ayakkabılar ne? Alaaddin'in ayakkabıları gibi.
Ay vay vay Demet ablam hoş geldin.
Oturmuş şöyle.
Nasılsın, iyi misin?
Enişte nerede? Ya.
Kanka bizim bu Reyna salak ya.
Çocuğu oğlum o
Sussanıza ya oğlum, yapmayın ya.
Reyna geldi la geldi lan adam geldi. Kanka öleceksin ki bak sen bir tane bile adam vuramayacaksın bir tane.
Evet vuramayacağım. <laughs> Evet vuramayacağım. Vursana çocuğu, ne bekliyorsun hadi.
Ok atacak o.
Gel gel soba. Ah!
Ya amına yarra koyayım ya. O var ya o anan çat çatır tez o anan var ya çatır amına koyayım ya.
Bu çocuğu Reyna. Lan kalam Anan.
Gençler görmüş olduğunuz üzere sorumuzun cevabını almış olduk. Gerçi bak ben her zaman söylüyorum. 0 kill almak çok zor bir şey gençler. Yani iyi oynayan bir oyuncuysanız gerçekten çok zor bir şey. Ulan zaten herkes önünüze atlıyor, vurasınız geliyor ama işte ben rastgele vurdum yani. <laughs> Anamıza bacımıza <laughs> iyi sövdüler gençler. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın gençler. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esen kalın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Instagram'dan abone ol falan. Hadi onları yapın hadi. Hadi kendinize iyi bakın gençler. Mami abinizden bu kadar.